Herkese merhabalar. Bu videoda öğrencilerimize nasıl ödevlendirme yaparız ve bu ödevlerin raporlarını nasıl görüntüleriz bundan bahsedeceğiz. Bunun için ilk başta cihazımıza yayıncılık nokta net öğretmen uygulamasını indirmiş olmamız gerekli. Uygulamayı indirdikten sonra Dilko Yayıncılık üyelik bilgilerimizle, e-postamız ve şifremizle giriş yap seçeneğine tıkladıktan sonra sisteme giriş yapabiliriz. Sisteme giriş yaptıktan sonra açık olan tüm kitapları, bize atanmış olan tüm kitapları, yaprak testleri, deneme sınavlarını, soru çözüm dergilerini hepsini bu sistem üzerinden de görebiliyoruz. İlk etapta bir sınıf oluşturmak istediğimizde ödevlendirme yapabilmek için soldaki menüden sınıflar seçeneğini seçtiğimizde ve sağ üstte sınıf ekle butonuna tıkladığımızda girdiğimiz ve ödevlendirmek istediğimiz tüm sınıfları oluşturabiliriz. İlk başta sınıfın seviyesini seçiyoruz. Örneğin on ikinci sınıf seçtik. Sınıfın adını, şubesini buraya giriyoruz. Örneğin on iki A şu anda gireceğimiz şubemiz olsun ve sonra bu girişi yaptıktan sonra ekle butonuna basıyoruz ve sınıfımız başarılı bir şekilde oluşturulmuş oluyor. Öğrencilerimizin bu sınıfa katılması için sınıfın şubenin altında görünen anahtar yanında yazan kodu öğrencilerimize vermemiz yeterli. Öğrenciler bu kodu kendileri de yayıncılık nokta net öğrenci uygulamasını indirdikten sonra girdiklerinde sizin oluşturmuş olduğunuz on iki A sınıfına katılmış olacaklar. Yani bu işlemi öğrenciler kendileri gerçekleştirebiliyorlar. Şimdi şu anda tabii ki sınıfı yeni açtığımız için öğrenci bulunmuyor. Fakat öğrencileriniz kendilerini kodla eklediklerinde burada sırayla ad ve soyadlarıyla öğrencilerinizi bir sınıf listesi halinde görüntüleyebileceksiniz. Öğrencilerimize ödev verebilmek için soldaki menüden kitapları seçtiğimizde hangi materyali ödev olarak vermek istiyorsak ilk etapta o materyalin üzerine tıklıyoruz. Materyalin üzerine tıkladıktan sonra akıllı tahtada aç ve kitaptan ödev ver seçeneklerini görebiliyoruz. Kitaptan ödev ver seçeneğini tıkladığımızda Consolidated Test'in tüm içeriğini görüyoruz. İçerisindeki on testi. Biz hangisini ödev vereceksek, örneğin test bir, materyale tıklayıp hangi sınıfa ya da sınıflara ödev vereceksek hemen o öğrencileri o sınıfı tikleyebiliyoruz. Tikledikten sonra başlangıç ve bitiş tarihini görüntülüyoruz. Eğer öğrencilerimiz için bir açıklama yazmak istiyorsak, bir not bırakmak istiyorsak ödevi gördüklerinde Buradaki açıklama yazan yere notumuzu yazabiliyoruz ve bunları yaptıktan sonra da en sonda ödev ver seçeneğini tıkladığımızda ödev otomatik olarak öğrencilere görünür hale gelmiş oluyor. Öğrencilerimiz uygulamayı açtığında bu ödevi görüntüleyebiliyorlar ve çözümünü online olarak yapabiliyorlar. Şimdi de ödevi verdikten sonra ödevin raporlarını yani sonuçlarını nasıl görüntüleyebileceğimize birlikte bakalım. İlk etapta yine soldaki menüye bastığımız zaman sınıflar seçeneğini seçtiğimizde sol üstte raporlar seçeneğini görüyoruz. Raporlara tıkladığımızda bizi tarayıcıya aktarıyor ve nasıl bir rapor almak istediğimizi aslında bize soruyor. Rapor türünü seçtiğimizde sonuç raporu, soru analiz raporu, kazanım analiz raporu ve sınıf gelişim raporu var. Eğer ödevin sonucunu sadece görmek istiyorsak sonuç raporunu seçip geri kalanları çünkü kazanım analizli ve soru analizli görebiliriz. Bu da farklı bir rapor şekli ya da sınıfın zaman içerisinde gelişim raporunu da görebiliriz. Sadece ödevin sonucunu görmek istiyorsak sonuç raporunu ilk etapta seçiyoruz ve aşağıda bize ölçme türünü soruyor. Biz ödevi ölçtüğümüz için hemen buradaki seçeneklerden ödev seçeneğini seçiyoruz. Hangi sınıf için ödev sonucunu almak istediğimizi bize soruyor. İlgili sınıfı seçiyoruz ve hangi ödevin yine sonucunu görmek istediğimizi bize soruyor. Vermiş olduğumuz ödevi seçiyoruz. Liste olarak alabiliriz, detaylı liste olarak ve karne olarak bu sonucu alabiliriz. Liste olarak almak için liste seçiliyken sonuçları görüntüle seçeneğine tıklıyoruz. Ve isim isim tüm öğrencilerimizin doğrusunun, yanlışının, boşunun ve netinin görünür halde olduğu bir liste karşımıza çıkmış oluyor. Total öğrenci sayısını ve katılımı da aynı şekilde görebiliyoruz. Detaylı liste de seçebiliriz. Detaylı listeyi seçip sonuçları göster dediğimizde de hangi öğrencinin testin içerisindeki hangi soruyu hangi şık işaretlediğini, doğru cevap oranını, yüzdesini aynı menü üzerinden bize gösteriyor. Karneyi seçip sonuçları görüntüle dediğimizde ise burada öğrencileri sırayla mini karneler şeklinde değerlendiriyor. Öğrenciler içerisinde de kaçıncı olduğunu gösteriyor. Tüm bu materyalleri aynı şekilde menü üzerinden değil P D F olarak bilgisayarımıza ya da cihazımıza kaydedebiliriz. Bunun için de hangisini görüntülemek istiyorsak P D F al seçeneğine tıklayıp bilgisayarımıza indirebiliriz.